Forum MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı Evdeki Kaynakları Verimli Kullanıyoruz Metni Cevapları sayfa 35'i yapacağız. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı Evdeki Kaynakları Verimli Kullanıyoruz Metni Cevapları. 3. Sınıf Hayat Bilgisi Çalışma Kitabı sayfa 35. Soru. Aşağıda metne ve tabloya göre soruları cevaplayınız. Artun derste kaynakların tasarruflu kullanımı konusunda ilgiyle dinledi. Ne zamandır ailece Çanakkale'ye gitmek, şehitlikleri ziyaret etmek istiyorlardı. Bunun için tasarruf yaparak para biriktirebileceklerini düşündüler. Aralık ayı boyunca tasarruf önlemleri ailece uyguladılar. Daha sonra Kasım ve Aralık ayı gider tablolarını karşılaştırdılar. 1. Artun'un ailesi hangi giderlerinde tasarruf sağlamıştır? Cevap: elektrik, yiyecek, su ve diğer giderler. 2. Bu tasarrufu nasıl yapmış olabilirler? Cevap: elektrik kullanımında dikkat etmiş, daha az su kullanmış ve istekleri için daha az para kullanmışlardır. 3. Artun'un ailesi hangi giderlerde artış olmuştur? Cevap: Isınma giderlerinde daha fazla gider olmuştur. 4. Bu artışın nedeni ne olabilir? Cevap: Bunun nedeni Kasım ve Aralık aylarında soğuk olmasından kaynaklanmaktadır. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayınız. İyi dersler.